Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte nasıl oyunlarda F P S yükselir, nasıl bilgisayar hızlandırılır onu göstereceğim arkadaşlar. Lafı uzatmadan direkt başlamak istiyorum. Arkadaşlar, ilk madde ve en fazla etkileyen madde overclock arkadaşlar. Overclock ne diye sorarsanız, e, ekran kartı ve RAM'inizin performansını arttırıyorsunuz arkadaşlar. E, overclock'tan overclock bilenler korkuyor işte, e, ekran kartım yanabilir, RAM'im yanabilir diye. Arkadaşlar asla öyle bir şey olmaz. E, tabi sınırı aşmadıkça. Nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk önce arkadaşlar buraya M S I Afterburner yazıyorsunuz arkadaşlar. Afterburner. Daha sonra M S I'nin ilk sitesine basıyorsunuz arkadaşlar. Açılıyor. Ve arkadaşlar buradan Download Afterburner'ı seçiyorsunuz. Ve arkadaşlar bu M S I Afterburner'ı indirecek. Ekran kartınızın veya RAM'inizin M S I olmasına hiç gerek yok arkadaşlar. Benimki de değil zaten. Ee, bu iniyor arkadaşlar. Bu insin, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, M S I Afterburner'ımız inmiş durumda. Basıyoruz bunun üstüne bir kere. Ve böyle bir şey karşımıza geliyor arkadaşlar. Bunun üstüne çift tıklayın. Biraz bekleyecek. Arkadaşlar bu olsun, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Buraya çalıştıra basıyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada e, kurulumu yapacaksınız arkadaşlar. Buradan Türkçe istediğiniz dili seçebilirsiniz. Tabii e, bu videoyu izliyorsunuz. İzliyorsanız büyük ihtimal Türksünüzdür diye düşünüyorum. Türkçeyi seçiyorsunuz arkadaşlar. İleri diyorsunuz. Ee, şunu kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Kabul etmeden maalesef hiçbir şey yapamazsınız. İleri diyorsunuz. Kurulum yerini seçiyorsunuz ve bunu kuruyorsunuz arkadaşlar. Ben de kurulu olduğu için hiç böyle bir şeye girişmeyeceğim. Google'ı kapatıyoruz. Google artık işimiz yok. Şimdi bunu kurduktan sonra böyle bir şey gelecek size arkadaşlar. Buna basın. Çift tıklayın. Çift tıklayın ve bu açılacaktır arkadaşlar. Tabii ben de, e, ben bayağı bir yaptığım için ben de sağ üstte açılıyor. Evet. Böyle bir şey karşınıza gelecektir arkadaşlar. Burada ekran kartınızın ne olduğu yazıyor. Ve burada da sürümü yazıyor. Bizim overclock yapacağımız yer bu kısım arkadaşlar. Bu clock kısmı. Bunlarla işimiz yok şu anda. Arkadaşlar buradan bilgisayarınız kaç derece onu görebiliyorsunuz. Ben de elli bir dereceymiş mesela. Bu benim overclock'lu hali. Ben overclock yapmadan önce şu civarlarda bir şeydi. Şöyle bir şeydi arkadaşlar. Ve gerçekten bilgisayarımın performansı çok düşüktü. Bir oyunda böyle bilgisayarım eski olduğu için bir oyunda yirmi otuz F P S alıyorsam şu anda seksen doksan yüz F P S'lere kadar çıkmış durumdayım arkadaşlar. Sizde de bu şekil olabilir. Tabi sizde bu rakamlar olmaz. Ee, ekran kartı ve RAM'inizin ne kadar iyi ise ona göre bunlar değişebilir. Mesela bu iki bin de olabilir. Onu üç bine falan çekebilirsiniz. Ben de böyle.
Geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan böyle yavaş yavaş yükseltin. Sonra tike basın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an ben düşürdüm. Tabii benimki overclockluydu. Şu anda arkadaşlar benim bilgisayarım overclock, overclocklu haline göre yavaş çalışıyor. Şu an ben oyunlara girsem yine yirmi otuz F P S almaya devam ederim. Şimdi bakıyoruz, ısımız bayağı iyi. elli bir derece. Çekiyoruz birazcık daha yukarı. İkisini de çektik çektik. Tike bastık. Hala bakıyoruz elli bir derece. Çok iyi. elli dereceye düştü. elli bir. Arkadaşlar bunun çok yükselmesine, e, dikkat edin. Bu eğer bayağı yükselirse bir tık sıkıntı yaratabilir. Ekran kartınız falan yanabilir. Sonra da gelip bana şikayet etmeyin. elli bir derece gayet iyi bir değer. Ben bunu şöyle en sonuna da çekmeyin arkadaşlar. Bilgisayarınız mavi ekran verir. Sakın yapmayın. Şöyle ben şu civarlarda kullanıyorum. Benim kullandığım civarlar burada arkadaşlar. yedi yüz yirmi beşe dört yüz kırk iki kullanıyorum. Ee, bir ayar yaptınız ve ben sürekli bununla uğraşmak istemiyorum dediniz. Kaydetme yerine basıyorsunuz arkadaşlar ve buradan herhangi bir sayıyı seçiyorsunuz. Mesela benimki üç, üçe kaydetmek istiyorum ben. üçe bastığınız zaman, tike bastığınız zaman arkadaşlar bu her zaman bu şekilde olacaktır. Daha sonra şu, şu sol kısımdaki ayarlar kısmına gelin arkadaşlar. Bilgisayarınız başladığı zaman otomatikmen olsun diye. Şu genel ayarlar kısmından arkadaşlar sizde bu şekilde olacaktır. Sistem başlarken çalıştırı tıklıyorsunuz ve minimize olarak başlatıda tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buna uygula ve tamam diyorsunuz. Overclock işimiz bu kadar. Bu en fazla etki eden işlem arkadaşlar. Şimdi diğer işleme geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci işlemimize geçiyoruz. İkinci işlemimiz bilgisayarın masaüstü kısmını boşaltmak arkadaşlar. Ee, mesela burası böyle gördüğünüz gibi az. Mesela iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane program var burada arkadaşlar. Benim önceden şu kısma kadar doluydu. Ve ben bunu, e, temizledikten sonra, şu klasörü attıktan sonra bilgisayarın hızı çok fena bir yükselişe geçti. E, yenile yaptığım zaman gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde yeniliyor. Normalde bu böyle değildi. Sağ tık yapıyordum, yenileye basıyordum. beş altı saniye sonra yenile, yeniliyordu. Şu anda gayet saniye bile olmadan yeniliyor arkadaşlar. Ee, nasıl yaparım diye sorarsanız da alırsınız arkadaşlar. Bütün klasörleri teker teker bir tane klasör açarsınız. Mesela ben adını masaüstü klasör yaptım arkadaşlar. Atarsınız bunun içine. Bunlar bunun içinde kalır. Girersiniz, açarsınız buradan mesela sallıyorum. Bu arkadaşlar bilgisayarınızın hızını gerçekten çok yükseltecek. Bir sonraki işleme geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü işlemimiz bilgisayarda arkada çalışan programları kapatmak arkadaşlar. Bunun için Windows kısmına geliyoruz ve çalıştır yazıyoruz buraya arkadaşlar.
Çalıştır yazıp Enter'a bastık. Daha sonra karşımıza bu şekil bir şey gelecek. Buraya arkadaşlar yüzde temp ve yüzde yazıyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyorsunuz ve karşınıza böyle bir yer geliyor arkadaşlar. Bu yer gereksiz olan her şeyin depolandığı yer arkadaşlar. Burası bilgisayarınızda büyük bir kısım oluşturur. Tabi e, hepsini silmenizi tercih etmem. Sırayla klasörlere bakmanızı tercih ederim. Çünkü e, mesela ben Zula oynuyorum. Bir Zula oyuncusuyum. Şöyle gördüğünüz gibi hemen göstereyim. Burada Zula var arkadaşlar. Mesela ben bunu silersem oyunum gidebilir arkadaşlar. O yüzden bunlara çok dikkat edin. Mesela burada Nvidia var. Ee, böyle gereksiz isimleri alın arkadaşlar. Böyle isimleri mantıklı olanları saklayın arkadaşlar. Mesela bunlar ne? Bunlar ne abi? Yani ben de bilmiyorum bunların ne olduğunu ve bunlar arkadaşlar bilgisayarınızda gereksiz depolama yapıyor arkadaşlar. Tabii ben de altmış sekiz megabayt, çünkü altmış sekiz de değil altmış beş megabayt arkadaşlar. Ee, çünkü ben önceden yapıyorum. Eğer böyle bir hata karşınıza gelirse bunu tüm geçerli öğeler için yap deyip atlaya basıyorsunuz arkadaşlar. Ben sürekli e, bunu yaptığım için, bu işlemi yaptığım için bende çok bir etkisi yok. Gelin bir sonraki işlemimize geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki işlemimiz ve son işlemimiz arkada çalışan uygulamaları kapatmak. Bu gerçekten overclock kadar da olmasa gerçekten çok etkisi var bunun arkadaşlar. Bu kısma geliyoruz. Yine çalıştır yazıyoruz. Çalıştır geldikten sonra arkadaşlar buraya M C config yazıyoruz arkadaşlar. M S config. Tamama basıyoruz. Bekliyoruz. Geliyor. Bu, bu kısımda arkadaşlar genel değil, ön yüklemeye geliyoruz. Ön yüklemede herhangi bir şey yok arkadaşlar. Ee, yanlışlıkla söyledim, buraya çaktırmayın. Hizmetlere geliyoruz arkadaşlar. Burada gereksiz çalışan bütün uygulamalar var arkadaşlar. Tabi bazıları gerekli, onları teker teker siz seçeceksiniz arkadaşlar. Mesela e, Adobe. Bu gereksizdi. Ben kapattım. Tikli olanlar arkadaşlar çalışanlar. Hatta şurada durduruldu falan yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tikli olanlar çalışanlar. Mesela arkadaşlar Adobe gereksiz. Mesela Adobe yine. Ben bunu kapatmamışım. Gereksiz. Çalışıyormuş. Şimdi kapattım. Gereksiz. Windows ses falan onlar kalsın. Bakın arkadaşlar burada bazıları gereksiz. Mesela hemen bulalım. Eset. Eset ne? Virüs. Mesela ne gerek var? Hani zaten benim bilgisayarda virüs var. O çalışsa artık ne olur da e, çaktırmayın, o açık. Mesela MSafe, bu da virüs. Ben çoğu şeyi kapattım arkadaşlar. Alt taraflarda mesela benim gereksizler çoğunlukla.
Arkadaşlar eğer e, bakın Steam. Steam gördüğünüz gibi arkadaşlar. Normalde bu bende bu şekilde tikliydi ve, ve bu hep çalışıyordu. Steam arkadaşlar bilgisayarınızı çok yorar. Eğer bilgisayarınız eskiyse tabii ki. Yeni ise zaten bu videoyu izlemiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Steam'i arkadaşlar tikini kaldırın. Gerçekten çok etkisi olacaktır. Ee, ekran kartınızın falan e, bunları asla kapamayın arkadaşlar. Bilgisayarınızda bir tık sıkıntı çıkartabilir. Ee, aşağı taraflara gelelim. Daha var mı? Daha yok arkadaşlar. Ben bunlara da bakacağım, bu tiklilere. Tamama basın arkadaşlar. Sizde çok olacaktır tabii. Ben çoğunu kapadığım için gözükmüyor. Ee, bu videomuz bu kadardı. Eğer etkisi olduysa aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.